Herkese merhaba. Haberlerim kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Sıla ve Halil'le ilgili bir videoyla karşınızdayım. Videoma geçmeden önce, yaptıklarımı beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Yorum bırakın ve beğen butonuna basın. Çok teşekkür ederim ve devam edelim. Halil İbrahim Ceyhan ile Sıla Türkoğlu'nun olası ilişkisine dair söylentiler ortalıkta dolaşıyor. Hastanede beklenmedik bir olaydan sonra yeniden alevlendi. Olay yerinde bulunan görgü tanıklarının ifadesine göre, doktor kontrolünde olan Halil, Sıla'dan hanımefendi diye bahsederek herkesi şaşırttı. Doktorla konuşurken karım. Bu beklenmedik yorum bir taraftarlar ve medya arasında durmayan büyük bir spekülasyon dalgası. Bunun basit bir hata mı yoksa her ikisinin de dolaylı olarak bir bağlantıya onay vermesi mi olduğu soruldu. Bunu gizli tutmaya çalıştılar. Tartışma yaratan an. Son günlerde sağlık sorunlarıyla boğuşan Halil'in başına her şey geldi. Sağlık kontrolünden geçti. Yakın kaynaklardan alınan bilgiye göre, Sıla Türkoğlu da kendisine hastaneye kadar eşlik etti. Bir kez daha koşulsuz desteğini gösterdi. Konsültasyon sırasında bir noktada, doktor Halil'i, kendisine sağlık durumuyla ilgili bazı rutin sorular sorduğunda şu yanıtı verdi. Doğal olarak ve fazla düşünmeden, karım da endişeleniyor. Benim durumum. Her şeyin yolunda olduğundan emin olmak istiyordu. Faaliyetlerimizi sürdürmek için. Oyuncunun sözleri. Doktor da dahil olmak üzere orada bulunanlar şaşırdı. Doktor bu cümleyi duyduğunda merakla başını kaldırdı. Ancak en çok dikkat çeken ise Sıla'nın tepkisi oldu, onu düzeltmemesi veya rahatsız görünmesi. O sadece hafifçe gülümsedi ki bu birçok kişi tarafından sessiz bir onay olarak yorumlandı. Halil'in açıklaması. Dil sürçmesi mi yoksa gizli bir gerçek mi? Bu yorum herkesin aklında büyük bir soru işareti bıraktı. Acaba bu sadece Halil'in hatası mıydı? Yoksa Sıla'yla arasında gerçekten başka bir şey mi var? Oyuncuların adının anılması ilk kez olmuyor. Romantik bir şekilde. Emanet adlı hit dizide birlikte çalıştıklarından beri ekranlardaki kimyaları da uyum içindeydi. İnkar edilemezdi. Her ne kadar ilişkilerinin tamamen profesyonel olduğunu her zaman vurgulamış olsalar da. Dost canlısı hayranlar, kameranın dışında küçük jestleri, bakışları ve anları fark ettiler. Gizli bir aşk söylentileri yayılıyor. Hayran tepkileri. Bu yorumun yayılmasının ardından sosyal medya mesajlarla dolup taştı.
Aralarında gerçekten neler yaşandığına dair şaşkınlık, duygular ve teoriler. Bunu farkında olmadan söyledi. Eğer gerçekten bir çift değillerse, asla bu kelimeyi bu kadar doğal bir şekilde kullanmazdı. Sıla onu düzeltmedi bile. Bu ona şunu söylüyor. Tümü. Bir şey saklıyorlar. Belki de zaten saklıyorlar. Gizlice evlenmişler ve biz bilmiyoruz. Tüm emanet taraftarlarının hayalidir. Ancak bazı takipçiler bunun sadece bir dil sürçmesi olabileceğini düşünüyor. Ve Halil'in kadın ifadesini herhangi bir şeyi açığa çıkarma niyeti olmadan kullandığı anlaşılmaktadır. Belki de bunu alışkanlığı.